Online alışveriş birçok kişinin tercihi. Ancak kargo ile gönderilen ürünler hasarlı çıkabiliyor.
İnternetten monitör aldım. Açtıktan sonra gördüm ki monitör bozuk çıktı. Muhtemelen kargocu bu monitörü düşürmüş. O kırık çıkmış ama teslim alırken ben orada olmadığım için ona şey yapamadım yani.
Zararınız karşılandı mı?
Zararım karşılanmadı.
İnternetten satın aldığımız ve hasarlı çıkan bu ürünler bazen bir mutfak eşyası, bazense teknolojik aletler oluyor. Bu noktada tüketicinin dikkat etmesi gereken önemli hususlar var. Onların başında da kargo çalışanı gitmeden satın aldığımız ürünü kontrol etmek geliyor.
Şayet teslim aldığı paket beyaz eşya, elektronik eşya gibi değerli ürünlerin ambalajı olduğunu biliyor ve buna rağmen ambalajın dış görünümünde bir hasar tespit edebiliyorsa derhal bunu satıcıya bildirmeli. Kargo firması elemanı yanındaysa da tutanak tutturmalı ya da teslim almamalı.
Peki kargo çalışanı paketi bırakıp gittiyse ne yapmak gerekiyor?
Paketi açarken mümkünse zaman geçirmeden açsınlar ve videoya çeksinler. Bu videoda şayet hasarlı, kırık bir ürünle karşılaşırlarsa anında satıcıya bildirimde bulunsunlar.
Firmayla ya da kargo şirketiyle sorunu çözemeyenlerin tüketici hakem heyetine başvurması gerekiyor. Ayrıca satın alınan eşya için taşıma sigortası yaptırılmasının da mağduriyeti ortadan kaldıracağı belirtiliyor.